Hepinize yeni videodan selam arkadaşlar, ben Samet. Bu bölümde sizlerle birlikte mükemmel bir seriye başlıyoruz. Arkadaşlar serimiz Osmanlı, Büyük Osmanlı serisi. Yani bu bölümde Osmanlı'yı hayvan gibi büyüteceğiz. Bildiğiniz gibi mükemmel bir tarihe sahibiz ve bunu en iyi şekilde millete anlatmaya çalışıyoruz. Ki bu durumda mükemmel bir Osmanlı tüm dünyayı ele geçireceğiz. Arkadaşlar ilk öncelikle yapacağım şey e, vergi bir de ordu bakımını fulllemek. Yani bunları fulllemek benim hedefim. Çünkü bunlar oyunun döngüsünü değiştiren şeyler. Ordu bakımına vereceğim full geri kalanını. Ve bu bölümde İstanbul'u fethetmeye çalışacağım. Umarım ki fethedebiliriz. Yani şu hazır askeri basacağım diyeceğim de. Vallahi yokluğu hissedilmez, sıkıntı yok. Biraz şöyle bir he, asimile edelim şuraları. Tamam, buraları asimile ettikten sonra o paramızın içine var ya sıçtı ya. Oğlum hayvan mısın neyse, ne var gidiyor bu ya. Neyse dur, İstanbul'u fethetmeye çalışacağız, çalışacağız da. Tamam, yeterli mi bu para? Buralara bir yatırım yapalım ha. Hükümet biçimini şekillendirme. Neyse boş ver bunları. Şimdi arkadaşlar yapacağım şey şu yatırımları biraz yapacağım. Şöyle yatırım yapalım birazcık. Ülkemiz gelişen bir ülke olsun. Ve arkadaşlar bu bölümün devamını gelmesini istiyorsanız aşağıdan like ve abone olmanızı unutmayın. Cidden şu anda like ve etkileşimlerimiz falan düştü. Bunları siz geri toparlayabilirsiniz. Neyse hadi devam edelim. Bizans İmparatorluğu'yla şeyimiz bitmiş. E ben şimdi senin ağzına sıçtım. Şimdi gelelim zurnanın zurt dediği yere. Zurt değil oğlum, zort. Tam şuralarda asker bas, tamam mı? Oy, eksiye düştü bile. Burada bastık, tamam mı? Devamı burada var. Sıkıntı yok. Şimdi ilk olarak Bizans İmparatorluğu'na savaş ilan edelim bakalım. Sen şöyle, sen de şöyle gel gülüm. Alırsınız zaten. Oğlum kaç kişi girdik? Oha. Hayvanlar ya valla. Şöyle şöyle bir Bizans İmparatorluğu'nu, İstanbul'un fethini gerçekleştirelim. Orada ne geziyor ya? Orada adam var mıdır? Vardır. Hiç yanlış bir tahmin değil bence. Bu arada arkadaşlar Bizans'ın ağzına sıçtıktan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kime saldıracağız? Anadolu bütünlüğünü sağlamak için Karamanoğlu'na, Candaroğlu'na saldıracağım. Yani şu anlık hedefim Bizans. Şimdi iki bin üç yüz daha gönderelim bakalım şuraya. Mahmut. Mahmut. Şimdi hmm, şöyle bin yedi yüz asker şuradan. Oğlum elli yedi ne ya? Tamam bir dakika. Hiç asker, hiç asker çıkmıyor var ya. Oğlum bu ne böyle? Ne eksik acaba ya? Mallarımı yükseltmem gerek böyle. Ama şu, şu an biraz en son yapacağım onu. Şu anda yapamam. Al takviye geliyor. Al takviye. İstanbul'un fethi. Yeter mi bu kadar asker, bir bakalım. İlk saldırı başarılı. Sen şöyle bölün, sen de bölün. Hop bin kişi varmış, sıçtık.
Sen şu kadar gel. Sen de şu kadar gel. Yetmeyecek de dur yine gönderelim. Ne olur ne olmaz. <clears throat> Hop. Aldı o bize. Hop. Oğlum bak. Şu oyunun şu şeyine deli oluyorum ya valla. Sen de şuraya gel. Şuraya gel. Tamam mı? Asker basalım bir kere. La get artık ya malo. Tamam. Tamam. İstanbul'u aldık. Mükemmel bir şekilde. İstanbul'u ele geçirdik. Hop mükemmel. Şimdi burada asimilasyon sağlamam gerek. Bu arada şunu şey diyeceğim. Orduyu dağıt diyeceğim. Bu arada arkadaşlar P U B G videoları gelmeye devam edecek. Yani takipte kalın. Unutmayın yani. Her gün bir kontrol edin. Belki yeni video gelmiştir falan. Atina Dukanlığına, Dük, Dükalığına saldıracağım. Oğlum. Şu bir şeye vereyim ya valla. Vergilerden biraz arttırayım. Tamam mı? Mallara vereyim biraz. Biraz da araştırmaya vereyim. Tamam. Böyle git. Böyle ilerle gülüm. Şu an biri bize her an savaş ilan edebilir. Ordu bakımına bir de şuna vereceğim. <clears throat> Ee, Büyük Osmanlı İmparatorluğu hayaliyle yanıp tutuşuyoruz. Devam edeceğiz böyle. Bu şekilde. Tamam yeter ya, yeter yeter. Malları aç. Araştırmayı kapat. Tamam yeter. Ya birazcık basalım paramız. Oy! Ne oluyor lan Karaman Memlük. Memlük girmiş Karaman'a. Memlük'e mi saldırsam? Yok ya. Dur bir bakalım hele kim yenecek? Memlük içinden geçti valla. Obo çok kötü oldu benim için. Vallahi kötü oldu. Neyse. Nüfus artışına vereceğim. Bak burada üç yüz asker. Ha bak üç yüz asker basılıyordu. Şimdi iki bine falan çıktı. Tamam şeye saldıracağım. Buraya saldıracağım. Şöyle bir kere daha basacağım şuralarda. Asker. Tamam mükemmel. Çok güzel oldu. Şimdi Candaro'yla... Aa ben niye konuşamıyorum lan bugün? Candaroğlu Beyliğine saldırı savaşımızı ilan ettik. Kolay bir şekilde lokmalık olarak saldırdık. Tamam hadi siz de saldırın. Tamam. Mükemmel bir şekilde burayı da ele geçirdik. Şimdi Trabzon şeyine gideceğim. Trabzon İmparatorluğu mu? Bu ne la böyle? Minik Trabzon. İmparatorluğu nasıl oğlum? Küçücük yer. İmparatorluk dediğin Osmanlı gibi mükemmel bir yer olacak. Öyle imparatorluk olacak.
Asimile etmem gerek. Asimile önemli valla. Asimile önemli. Şimdi Trabzon İmparatorluğu'na savaş ilan et. Artı yirmi yedi şeyimiz varmış. Dost dosta kırılır ha. Öyle derler ha. Geber dostum. Seni lanet olası. Hop ve mükemmel bir şekilde Artvin'i de ele geçirdiğimize göre hemen barış müzakerelerine başlayalım ve şöyle ele geçirelim hepsini. Tamam, asimile edelim şimdi, tak tak tak. Ne oldu lan? Mahmut. Heh, neyse neyse boş ver boş ver neyse ne boş ver. Ee, buralarda şey yaptıktan sonra orduyu dağıt diyeceğim. Güzel bir ekonomimiz oldu şu anda. Tur başına beş bin şey. Neyse neyse bu videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere, kanala abone ve like atmayı unutmayın. Bay bay.